Merhaba. Lafı çok uzatmadan size bunu nasıl hızlandıracağımızı anlatacağım. Şimdi Android herhangi bir telefona şu uygulamayı yükleyeceğiz. Ben bunu link olarak ekleyeceğim aşağıya. Hemen şöyle test ederek size de göstereyim. Uygulamayı açıyoruz. Tabii telefonun Bluetooth açık olacak. Connect dediğimizde burada scooter'ı görüyor. Dokunduğumuzda bağlantı kuruyor şu anda. Bağlantıyı kurdu. Bazı cihazlarda açma kapama tuşuna bir kere bas diyebilir. Ben daha önce yaptığım için öyle bir şey istemedim. Tekrar deneyeyim. Evet, şu anda olduğu gibi bir kere dokundum. Evet, şu an bağlandı. Total kilometre falan da görüyor. Bağlandıktan sonra ışığı kapatabilirsiniz. Buradan. Bakın. Bu dosyayı da ekleyeceğim ben alt kısmına link olarak. Mi Pro 2 diye geçiyor dosyanın adı. Ona bir kere dokundum, seçtim. Flash dedikten sonra bu şekilde Bluetooth'la yüklüyor dosyayı. Bu yüklemeden sonra scooter'ınız çok hızlanıyor. Artık yokuşlara daha kolay çıkmaya başlıyor. Ben denedim. Çok memnunum. Siz de çok memnun kalacaksınız. Normal hızı 25 km iken bundan sonra 33 kilometreye kadar hızlanıyor. İnternette çok saçma sapan videolar var. Denediğim birkaç video vardı ama olmadı. Bu test ettiğimi açık bir şekilde sizinle paylaşıyorum. Beğenmek zorunda değilsiniz, paylaşmak zorunda değilsiniz. Saygılar.